Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz ama arkadaşlar bu benim P U B G'de en düşük hesabım. Yani ben kendime yeni hesap kurdum şu an arkadaşlar. Dün deste falan açtım, kutu falan açtım dün. Kendime yeni bir hesap açtım. otuz altı seviye falan hesap, yani çok e, bu arada bu hesabı yeni açtığım için çok az kostümü var gördüğünüz gibi. Zaten bunlardan belli oluyor. Şurada sezon sezon on dokuz kostümü var. Kız kostümü. Bu sınırsız kullanması sınırsız arkadaşlar zaten. Bir maça girelim. Ne oluyor lan? Bu arada arkadaşlar ben üç parmak oynuyor. Haberiniz olsun. İki parmak da oynayabilirim. Üç parmak da belli olmaz. Arkadaşlar bu arada oyunun sesini kıstım ki yani ses bana gelsin diye. Çünkü arkadaşlar Çünkü arkadaşlar neydi ismi? Oyunun sesi hiç hiç şeye gelmiyor. Hiç, bana, hiç size gelmiyor benim sesim oyunun sesinden dolayı. Biz ama dar kıstığımda benim de sesim kısılacak gibi geliyordu. Ondan. Ama YouTube'da YouTube'da o zamanlar zaten YouTube'da oyun videosu çekmeyi daha yeni falan öğrenmiştim. Bu benim en düşük hesabım. Brawl Stars tarihinde gördüğünüz bu benim en düşük. Benim hesap otuz altı seviye bu arada. Bayağı düşük. Mesela full hesabımda göstereyim, bir tane var. Dün kuzenim geldi. Ona göstermedim. Arkadaşlar full derken bir otuz kostümü otuz kostümü falan var. yirmi dokuz kostüm var da otuz olmuş. İşte mumya falan var. Sarı mumya falan var. Ben size gösteririm. Sabah dün benim kuzenlerim gelmişti. Ben onlara göstermemiştim. Oyun bug'a girdi.
Neye basıyorum ben? Abi mermimi yanlışlıkla harcıyorum niye? Oğlum biri karşıma çıksın lan artık, hiç kimse yok. Arkadaşlar benim bir tane kuzenim var, beş parmak oynuyor bu arada. Bayağı iyi oynuyor. Ha beş parmak oynamak nedir ya çocuk? Çocuğu bildiğin kendinden bezmiş, çocuğu beş parmak oynuyor bildiğin ya. Allah. Ben beş parmak oynayan hiç ama okulda bir tane arkadaşım var, ismi de yok, o dört parmak oynuyor mesela. Onda bir şey yok da. Benim bazı kuzenlerim de oynuyor P U B G oynuyor, dört parmak oynuyor. Ben üç parmak. Abi onun yerine M otuz altı. Lan oğlum. Aga bu arada ben bu hesabı buz diyarı çıkarmaya çalışıyorum. Oranım yüzde sıfır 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 nokta bir de neyse. Yine de bir buz diyarı var yani, çıkarmaya çalışacağım o buz diyarı. Ha çıkarsa tabii. Buz diyarı artık nasıl çıkacaksa. Buz diyarı çıkarma ihtimalim zaten benim yüzde sıfır nokta sıfır bir. Eğer, eğer bir beş altı kutu on on beş kutudan çıkmazsa, ama ama bu hesabım şanslıydı ya. İlk günden dört kostüm falan çıktı. Ama neyse. Dediğim gibi bu hesabı yeni açtım zaten. O, o otuz günlük hesabımı gösteririm ben. Öldüm. Mükemmel. Kim öldürdü lan beni? O Oha bizimki bizimki mi öldürdü lan bu? Uy! Uy! Oha! Oğlum bunlar ne yaptı? İyi misin lan? Oğlum bu bizi bırakıp gitti.
Oğlum bak, biz, bak iki tane takım arkadaşım vardı. Onlar beni beni öldürenler üç kişi. O üç kişiyi öldürdüler. Bir kişi de buradan çıkmış. Adamlar çete kurmuş kendilerine, yemin ediyorum ya. Allah'ım yarabbim. Eksi yiyoruz ondan sonra da. Puan da kötü geldi. Gel diğer kostümleri de göstereyim bu arada. Hmm, şu var, bu kız kostümü. Ondan sonra böyle bir kostüm var. Ondan sonra da bu var. Ondan sonra da bu var. Ondan sonra bu var. En son olarak da bu var. Ben bununla oynuyorum normalde. Arkadaşlar başlıkla da bu var. Ondan sonra bu var. Bu var. Bir de bu var. Silah desenine gelirse bu var mesela silah deseni. Ondan sonra da dur. Ne grozası, ne grozası ya. <coughs> Dur. Bir tane daha vardı da onu unuttum. Ne otuz altı. Evet. Ama otuz altı ne aldım? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video bugün kısa oldu çünkü arkadaşlar şu an gördüğünüzden gördüğünüz gibi sabahın sekizi de dur dur. Dur kasa açmamız lazım. üç bin üç yüz yirmi iki B P ile ne yapabilirim ben? Bir söyleyin bana ne yapabilirim? Bunları alabilirim lan anca. Bu, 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 bunlar ne lan? Oğlum bunlar dandik şeyler. Parlakken alacağım. Buralara bakıyorum bir. Ya pus diyarı mı lan o? Oh. Oh. Şu güzel desene bak. Buz diyarı var mı orada?
Bir tane açarım. Dur sağ ol. Ucam uca da satın aldım. Şimdi bakıyorsam ya. Hı. Şimdi neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.